Şimdi pandemi döneminde yaşadığımız e, bu sıkıntılarla ilgili e, bu serginin amacı aslında bunlardan biri. E, hem farkındalık yaratmak hem dikkat çekmek. Pandemi döneminde e, Covid e, yaşamış olan, Covid hastalığı geçirmiş olan tüm personelimiz, e, doktorlarımız, hemşirelerimiz, idari personelimiz, yardımcı personelimizin yaşadığı tecrübeleri, reel hikayelerini bu sergide görebileceksiniz. E, bu serginin amaçlarından biri de e, insanları aşıya teşvik etmek. E, biliyorsunuz aşı olmayan hastalarda şu anda hala Covid hastalığını geçirmekte. E, şu anda hastanemizde yatılı olarak Covid hastalığından dolayı tedavi gören hastalarımızın yüzde doksanı aşı olmayan hastalardan oluşuyor. E, bir nevi insanlara e, aşı olması için bir mesaj vermek istiyoruz e, bu sergiyle birlikte. Aynı zamanda hastalığının ciddiyetiyle alakalı bilgilendirmeler vermek istiyoruz personellerimizin ve doktorlarımızın aracılığıyla. E, buradaki görsellerin hepsinde e, gerçek hikayeler var. E, kimi doktorumuz, kimisi hemşiremiz, kimisi personelimiz, hepsinin yaşadığı gerçek hikayeleri göreceksiniz. E, bununla birlikte sağlıkta şiddet olayları var biliyorsunuz. E, bunlara da dikkat çekmek istiyoruz aşıyla birlikte. E, son zamanlarda yine e, sağlıkta şiddetle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Personellerimiz, doktorlarımız, hekimlerimiz, hemşirelerimiz e, bu durumla alakalı şiddete maruz kalıyorlar. Umarım bu sergi e, doğru yerlere doğru mesajlar iletilerek e, hedefine ulaşmış olur.
Bu süreçte yaklaşık Haziran ayının ortası gibi annem bir ameliyat için bizim hastanemize gelmişti ve ameliyat esnasında ateşi çıktı. Ben de onun tedavisinde ve hizmetlerinde yakınında bulundum. O esnada annem hast- ameliyat sonrası İstanbul'a gitti, orada oturuyor. E, o orada ateşi çıkıp tekrar e, hastaneye götürülünce Covid tanısı kondu. Aynı gün ben bende ateş çıktı ve şiddetli eklem ağrıları, e, bel ağrısı, hatta öncelikle bel fıtığı mıyım diye düşündüm. O süreçte birlikte ben burada hastanede yattım, annem İstanbul'da hastanede yattı ve daha sonra annem, ben iyileştim ama e, yedi sekiz günde annem yoğun bakıma yatmak zorunda kaldı ve ilerleyen bir kırk kırk beş gün yaklaşık yoğun bakımda kaldı ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde de Kurban Bayramı'nın ilk günü Hakk'ın rahmetine kavuştu. Çok sarsıntılı bir süreçti. Hem bir taraftan hastalar hem hasta yakınlarımız hem de bir, bir kısım meslektaşlarımı kaybettim bu süreçte ben. Bütün hastalarıma özellikle hem e, Zayıflatılmış viral aşı hem de rekombinant gen teknolojisi üretilmiş gen teknolojisi aşısı, R N A aşılarını öneriyorum tabii ki.
Ben Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde çalışırken tabii bizim hastalarımızdan da sık sık Covid olan, yoğun bakım gerektiren hastalarımız oluyordu. Ben e, o dönemde işte e, tedbirlerle e, devam edeyim. E, o zaman tabii bu BioNTech aşısı yok. Yurt dışı için de BioNTech aşısı gerekiyor. Dedim ki BioNTech aşısı e, geldikten sonra işte tek seansta halledelim. E, BioNTech aşısını e, olayım. O şekilde e, ben diğer aşıyı geciktirdim açıkçası. Tedbirlerle halledeceğimi düşündüm. İşte e, N doksan beş maskeyle filan. E, fakat bir noktada gardınız düşüyor. Ve sonrasında e, bir gün böyle birdenbire ateşim çıktı. Sonra <clears throat> işte ertesi gün ateşim düştü. Ben çok da <clears throat> evet dedim belki Covid ama belki asemptomatik geçireceğim diye düşündüm. O gün de dışarı çıktım. Böyle benim bahçem var. Yani insanlarla temas etmedim ama bahçeyle uğraştım. Fakat o akşam ateşim yeniden çıkınca anladım ki bu hastalık beni kolay kolay bırakmayacak. Sonrasında e, hafta sonuydu. Pazartesiyi bekledim. Test yaptırdım. Test sonucunda Covid pozitif çıktı. İlk haftayı öyle veya böyle atlattıktan sonra ikinci hafta ciddi akciğer problemi başladı bende. E, nefes darlığı, oksijen satürasyonum belirgin şekilde düştü. Hatta kritik değerlere kadar indi. Neredeyse yoğun bakım e, noktasına geldi. Bir günde hastanede yattım. Sonrasında oksijen konsantratörüyle eve geçtim. İşte tabii ilaçlarımı kullandım. O antiviralleri kullandım, kortikosteroid kullandım filan. Yavaş yavaş durumum toparladı ama bir yaklaşık yirmi gün kadar evde tedavi gördüm. Bu süre içerisinde bir on kilo kaybettim. Ve tedavi bittikten sonra da e, uzunca sayılabilecek bir süre, birkaç aylık bir süre ben bu e, sıkıntıları yine yaşadım. E, işte öksürük, e, nefes darlığı, işte eforla gelen özellikle nefes darlığı falan. Şu anda gayet iyiyim, sağlıklıyım ve e, kesinlikle aşıyı geciktirmemin cezasını çektiğimi düşünüyorum. Çünkü aynı şekilde e, etrafımda aşı olanlardan da evet Covid'de yakalananlar oldu. Mesela benim abim de aynı şekilde. Fakat bunlar Covid'i çok daha e, kolay atlattılar. Benim o dönem neredeyse e, yoğun bakımlık olacaktım. Bir anda böyle e, ölümü, hakikaten ölümün nefesini hissettim. E, bugünüm için e, şükürler olsun diyorum. Bu pandemi aşıyla aşılacak. Dolayısıyla bu eğer kitlesel bir aşılama yapılır, iyi bir immünizasyon sağlanırsa bu pandemiyi bütün dünya olarak aşabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla aşılama son derece önemli.
Yani Covid olduğumda e, ilk başta e, çok korktum.
İlk başta çok böyle tedirgin oluyor insan, şey oluyor. Ya çok zordu. Çok ağır bir tedavi süreci oldu. Zaten sesim ilk başta gitmeye başladı, koku gitti bende. İşte eklem ağrılarım oldu, eee, kemik ağrılarım oldu. Yani çok, ııı, ağır bir benim için, yani ben normalde bu kadar kötü olmazdım ama çok ağır bir tedavi süreci geçirdim ben. Hastalara, hastalara test yaptığım yerde, eee, o sırada yani hangi ara bulaştı bilmiyorum ama test yaptım. İki gün sonra zaten belirtiler ortaya çıkmaya başladı. Pozitif çıktım. Herkes aşısını olsun. Aşı olmalıyız yani. Bu pandemi sürecini bitirmemiz için herkesin birlik beraberlik içerisinde aşısının olması gerekiyor.